Fenerbahçe'nin iki tane üst üste deplasman oynadı. Trabzonspor ve Antalyaspor. Birinde mağlup oldu, birinde kazandı ama benzer sorunu gördük. Benzer sorun ne? Fenerbahçe orta alanda bu düzende, hani üçlü veya dörtlü oynasın fark etmiyor. Bu düzende orta alanda bir kişi eksik kalıyor. Abdullah Avcı, Bakasetas, Abdülkadir Siopis üçlüsüyle Fenerbahçe'nin Arao'suna, Crespo'suna üstünlük kurdu. Ve tabii ki o ön alan baskısını yenmek için geriden oyun kurma konusunda çok ısrarcı olmadı. Nuri Hoca da Freddy, Fernando ve Ufuk'la yine Crespo Arao ikilisini etkisiz hale getirmeyi başardı. Fenerbahçe'nin enerji kaynağı orası.
Evet.
Hem Crespo hem Arao. Yani orada yaptıkları baskıyla, hızlı takımı hızlı oyuna çıkarmalarıyla oyunun temel iki tane oyuncusu orası. Orayı bitirdiğiniz anda, orayı etkisiz hale getirdiğiniz anda Fenerbahçe oyunu sıradanlaşıyor. Tabii ki bunun üzerine zemin gibi birçok yan etkeni de deplasmanda oynuyorsunuz. Birçok yan etkeni de katalım. İlk 20-25 dakika bayağı kötü bir futbol. Sezonun en kötü futbolu.
Hı hı.
Sonrasında biraz böyle düzelir gibi bir 40. dakika kadar. 40. dakikadan sonra da işte bir baskı.
Ferdi bile formunda değildi yani.
Evet, ilk yarıda herkes kötü gözüktü.
Evet.
Bu da çok doğal ve ben biraz oyun düzeninin, yani bu oyun düzeninin artık yavaş yavaş hocalar tarafından antitezinin geliştirildiğini düşünüyorum. Farklı bir şey söylemesi lazım Fenerbahçe'nin, özellikle derbi için, onu da ayrıca konuşuruz. Derbi için farklı bir şey söylemesi lazım. Şimdi bugün Freddy, Fernando, Ufuk üçlüsü Arao Crespo'ya bu üstünlüğü kurabiliyorsa pazar günü, hani bilmiyorum, Torreira muhtemelen dönecek.
Evet.
Torreira, Sergio Oliveira ve Mertens üçlüsünün kalite olarak çok daha üstün bir üçlüden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir üstünlük kuracağını düşünmek lazım.
Zorlayacaktır.
Burada benim önerim, benim düşüncem Fenerbahçe'nin üçlü bir orta sahayla oynayabilecek bir düzeni de çalışması gerektiği yönünde. Nedir o? Şu anda sizin elinizde kulübede oturttunuz. Bana göre Türkiye Süper Ligi'nin en iyi bağlantı oyuncularından biri, en iyi 8-10 numaralarından biri olan Miha Zajc var.
Evet.
Miha
Bunu her programda konuşuyoruz hemen hemen.
Zajc'ı işte Beşiktaş istiyor vesaire filan bir sürü şey konuşuluyor. Yani bugün Fenerbahçe serbest bıraktım dese herhalde Süper Lig'de geri kalan 18 takım ister diye düşünüyorum Miha Zajc'ı kadrosuna katmayı.
Çok istereni çıkar. Evet.
Çok değerli bir oyuncu. Bunun üzerinden bir plan geliştirilebilir. Mesela maçın ikinci yarısında 60'larda girdi oyuna. Ben 45. dakikada Miha Zajc'ın oyuna girmesi gerektiğini düşünüyordum. Bunu akışkanlığı sağlayabilmek sanki üçüncü bir orta saha oyuncusuyla mümkün olacak gibi gözüküyor.
Evet.
Ha, bu neye sebep olacak? Bir tane hücum oyuncusu eksilteceksiniz. Örnek veriyorum dünkü maçtan işte Lincoln, Rossi, King ve Batshuayi gibi bir dörtlüyle oynuyordu.
Evet.
Oradan bir tanesinden vazgeçeceksiniz. Bu sonucu doğuracak ama orta sahadaki üstünlükte size çok daha hücum anlamında verimli bir takım ortaya çıkartabilir. Benim şahsi kanaatim özellikle Galatasaray derbisi için bu konuda bir çalışma yapılması gerektiği yönünde. 3-5-2 olur. Hani yine orta sahanın üçlü olduğu, kanat, iki tane kanatla birlikte üçlü bir orta saha veya 4-3-3 diye klasik. Geçen sezon İsmail Kartal'ın oynattığı işte Mert Hakan, Zajc, Crespo yapıyordu o. Burada Arao da katıldı o ekibe. Arao, Crespo ve Miha Zajc'lı bir üçlünün olduğu bir plan geliştirilmeli, düşünülmeli diye düşünüyorum. Özellikle deplasmanlarda veya zorluk derecesi Galatasaray gibi yüksek maçlarda.
Biraz daha farklı formüllerle ilerlenmeli diyorsun.
Bir de sıkıntılardan biri dün özellikle 15-20 dakikanın bu kadar kötü gözükmesi, ilk 15-20 dakikanın bu kadar kötü gözükmesi, Osayi Samuel'in top çıkarma konusunda, oyun başlatma konusundaki pas kalitesinin düşüklüğü. Bu da önemli bir problem Fenerbahçe için. Dikkat edin, Nuri Şahin, Nuri Hoca ve ekibi düzenli olarak Osayi Samuel'i boş bıraktı. Fenerbahçe'nin topu Osayi Samuel'le ileri taşımasını istediler. Çünkü neden? İşte Ferdi taşırsa daha kaliteli taşıyor.
Evet.
Pas kalitesi daha yüksek bir oyuncu. Veya Attila Szalai taşırsa daha kaliteli taşıyor. Ayağı daha düzgün bir oyuncu. Biraz onun da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi Osayi fiziksel olarak geçen sezon Kadıköy'deki Fenerbahçe Galatasaray maçını hatırlayın. Maçı kazandıran oyunculardan bir tanesi. Ama topla ilişkisi konusunda problem var. Burada da farklı bir yöntem, farklı bir düşünce olmalı. Ha, Fenerbahçe'nin bek problemi de var, onu da söyleyeyim. Yani Osayi Samuel'i denklemden çıkardığınızda Ferdi'yi sağ beke koyabiliyorsunuz. Ama bu kez sol bekte Lincoln gibi aslında o bölgenin oyuncusu olmayan bir isimden bahsediyoruz. Veya sakatlıktan yeni çıktı o da. Dün ilk kez sakatlık sonrası forma giydi. Alioski var ki onun da temposundan çok memnun olduğu söylenemez Jesus'un. Bir bek problemi var.
Çok da tercih etmiyor zaten.
Zannediyorum biraz daha hani fiziksel oyuna dönersek Osayi'nin üstünlüğünü kullanalım tercihiyle böyle bir tercih yapılıyor ama derbide bu zaaf, Antalyaspor'un kullandığı bu zaaf Galatasaray tarafından çok daha net kullanılır. Çok daha bariz bir şekilde kullanılır. Bu da Fenerbahçe'ye ciddi zafiyet yaratabilir. Osayi Samuel konusunun da veya hani Osayi Samuel'e pas vermektense uzun kullanalım diye bir tercih de olabilir maç içerisinde. Benim gördüğüm iki tane olumsuzluk ilk yarı için söylemek gerekirse iki tane olumsuzluk buydu. Genel tabii maçın ikinci yarısında Antalyaspor, Nuri Şahin'in çok net tespiti, %100 katılıyorum. Şarjı bitti Antalyaspor'un. Hani o baskıyı sürdüremediler. Çok müthiş bir sertlikle başladılar. Yani oyun içi sertlikten bahsediyorum. Ama oyuncular yoruldukça o alanlar genişlemeye başladı. İkili mücadelelerin dozajı düşmeye başladı. Fenerbahçe rahatladı. Zaten ikinci yarıdaki istatistik de yine Fenerbahçe ortalamasını yakaladı aslında.
Evet.
Ama ilk yarıdaki o sinyaller hiç iyi değildi.